Bugün size geç keşfettiğim fakat beni çok etkileyen bir yazardan bahsedeceğim. Ama öncesinde ona benim yolumu düşüren kendi okuma serüvenimin hikayesini anlatayım. Yazın yayınlandığı zaman nedense hiç ilgimi çekmemiş olan, hatta bütün yakın çevrem deliler gibi izlerken benim izlemediğim Behzat Ç. Dizilerini izlemeye başladım arda arda. İşte 3 sezon mu 4 sezon mu neydi? Yani 100'den fazla bölümü arda arda izledim. Hoşuma gitti. Sonra hızımı alamadım. Emrah Serbes'in Behzat Ç. romanlarını da alıp okudum. Sonra neden bu serinin bu kadar etki yarattığı üzerine düşünmeye başladım. Yazamadığım ama çok fazla not aldığım, Türkçe'de karşılığı olmayan İngilizce bir kavram var. Onun üzerine düşünmeye başladım. O da vigilante. Vigilante esasında bizim daha çok çizgi romanlarda karşılaştığımız bir figür. O da şu: adaleti tesis etmek için kendi mücadelesini veren karakter. Buna vigilante deniyor. Bu vigilanteler, mesela çizgi roman okuyanlar varsa benim yaş grubumdan hatırlayacaklardır. Mesela bir ranger olduğu halde Tex bir vigilanteydi. Çünkü ranger olarak devletin resmi güvenlik mensubu olan bir adam. Fakat adaleti sağlamak için gerektiğinde ranger kimliğini bir tarafa bırakıp, mesela öyle maceralarını hatırlıyorum. Yani işte adamı odanın içine kapatıp döverek konuşturuyor. Bunu adaleti tesis etmek için yapıyor. Genelde tabii adalet hepimizin, bütün insanlığın kadim bir problemi. O nedenle adaleti tesis etmeye çalışan bu tarz karakterlere, hele ki yasal sistemin içerisinde yer alan ve gerektiğinde adalet tesis etmek için bütün bir yasal sistemi karşısına alan ya da onun elinin kenarıyla bir yana iten, yani kanunu elinin kenarıyla bir tarafa iten ve bildiğini okuyan o polis figürünü mesela, ranger figürünü nedense çok seviyoruz. İşte bunu neden sevdiğimizi anlamaya çalışıyordum. Fakat tabii Behzat Ç. meselesi ayrı bir mesele. Yani diziyle roman arasında müthiş bir derinlik ve yani karakter derinliği anlamında müthiş bir uçurum var. Hani romanlar beni çok etkilemedi. Fakat dizi hakikaten muhtemelen senaristinin ve oyuncularının Doğaçlama katkıları sayesinde çok büyük bir fark yaratıyor karakterlerin derinliği açısından. İşte bu meseleler üzerine yazını okurken, çünkü o Vigilante meselesine işini girdiğiniz zaman yolum ta William Faulkner'ın yenilmeyenlerine kadar düştü. İşin içine edebiyat tarihinde pek çok metin giriyor. Böyle kendi adaletini tesis etmek için mücadele veren pek çok kahraman var edebiyat tarihinde. Bu meseleler üzerine düşündüğümü işte tabii yakın çevreme vesaire anlatırken benim bebişim Kasım Akbaş aşağı yukarı 2 yıldır bana bir yazar ve o yazarın bir karakterini okumamı söylüyordu. Ona bir daha bak. Bak o zaman esasında Behzat Ç'nin orijinalini göreceksin. Daha derin bir karakter var diye bana Petros Markaris'in kitaplarını ve Petros Markaris'in yarattığı inanılmaz bir komiser karakteri Haritos'u okumamı önerdi. Hakikaten de polisiye edebiyatı zaten severim. Yani Edgar Allan Poe olsun, Agatha Christie olsun ya da ne bileyim Francis Simenon olsun. Bunlar inanılmaz keyifli ve heyecan verici. Hakikaten elinizden bırakamadan okuyacağınız romanlardır. Belki bir gün sadece polisiye edebiyat nedir, iyisiyle kötüsü arasındaki kalite farkının okuma hazzını nasıl etkileyeceğine dair belki ayrıca bir kayıt, bir çekim yapabiliriz. Ama bence bu polisiye edebiyat literatürü içerisinde Markaris çok ayrıcalıklı bir yere sahip. Fakat maalesef kitapları çok dağınık. Yani vaktinde Türkçe'ye çevrilmişler ama pek çoğu şu anda piyasada ve baskıda değiller. Can Yayınları 3 tanesini basmış. Alan Savunması, Che İntihar Etti ve Büyük Batık Krediler. Fakat Can Yayınları bu kitaplara bir ibare koymamış. Hani bunları rastgele okusanız da çok büyük problem değil bence ama alacağınız hazzın artması açısından sırayla okumakta fayda var. Çünkü Markaris'in Haritos serisi bizim gerçek zamanlı bir diyebileceğimiz bir seri. Çünkü karakterlerle tanışıyorsunuz ve karakterlerin hayat içerisindeki yaşadıkları, yükselmeleri, işte evlenmeleri, boşanmaları gerçek zamanlı gidiyor. Mesela Alan Savunması'nda Haritos'un kızı Selanik'te doktora yaparken Selanik'teki sevgilisinden ayrılıyor. Daha sonra Haritos bir kalp krizi geçiriyor ve Haritos'un tedavi gördüğü hastanedeki bir doktorla tanışıyor. Che İntihar Etti de onunla nişanlanıyor. Ve şeyde de Batık Kredilerde de evlenmiş durumda. Artık şeyle evlenmiş durumda. Ama mesela başka kitaplar var. Onları da topladım sahaflardan. Mesela Eskiden Çok Eskiden diye bir kitap var. O seride mesela eğer bulabilirseniz tam Che intihar ettiğiyle Batık Kredilerin arasına giriyor. Çünkü Haritos'un kızının nikah sürecinde yaşanan bir takım sıkıntılar. Kız dini nikah kıymak istemiyor kilisede. Bu da Haritos'u ve Haritos'un karısını, yani kızın annesini, Adriani'yi biraz rahatsız ediyor. Kafalarını dağıtmak için İstanbul'da tatile geliyorlar. Mesela Eskiden Çok Eskiden İstanbul'da geçen bir roman. İstanbul'da bu 6-7 Eylül olaylarından sonra işte Yunanistan'a giden Rumlardan bir kadının dönüp o 6-7 Eylül olaylarıyla ilişkili bulduğu, düşündüğü kişilere karşı işlediği İstanbul'daki cinayetlerin hikayesi ve Haritos da tatildeyken bu cinayetleri çözmek zorunda kalan bir polis memuru. Başka kitapları da var. Okumadıklarım da var daha alıp elime aldığım ama onları buraya getirmedim. Haritos'la tanıştığınızda etkileniyorsunuz. Bunun sebebi Markaris'in sadece bir polisiye roman yazmaması esasında. Yani sadece gerilim unsuru, işte bir cinayeti kimin işlediği, katil kim, onu nasıl arayacağız, nasıl bulacağız. Haritos elbette bunun peşinde. Yani bir takım cinayetlerle karşılaşıyor. Bunlar dosya olarak Haritos'un önüne geliyor. Haritos'un üstleri bir an önce Haritos'un bu cinayetleri çözmesi için Haritos'a baskı yapıyorlar. Ama bu cinayetlerin arkasında bize anlatılan hikaye esasında çok da aktüel politik meseleler. Yani o yüzden Markaris'in Haritos karakteri üzerinden hayat verdiği bu romanlara belki de bir tür toplumsal, sosyal, politik polisiyeler diyebiliriz. Çünkü mesela alan savunmasının konusu esasında baktığınızda futbol kulüpleri üzerinden kara para aklanması ile ilgili bir roman. Yani alan savunması futbol takımlarının içerisinde dönen hikayeyi anlatıyor Yunanistan'da. Nasıl kara para aklanıyor ve işte başka yerlerden kazandıkları parayı bir takım kulüpler alarak patronlar nasıl aklamaya çalışıyorlar. Roman bir restoran sahibinin, işte kulüp sahibinin ölümüyle başlıyor ama Haritos bu meseleyi kurcaladıkça, kurcaladıkça, kurcaladıkça iş en sonunda futbol ve kara para aklamaya varıyor. Che intihar etti de keza aynı şekilde olimpiyatlara hazırlanan Atina'da geçiyor ve İşte mesela göçmenlerin sıkıntıları, mültecilerin sıkıntıları, mülteci cinayetleri, mülteci ölümleri ve keza geçmişinde solla ilişkili olan bir takım figürlerin ölümü var burada. Ve bunun yine çözmeye çalışırken Haritos esasında ciddi bir offshore üzerinden para aktarıldığını, kara paraların aklandığını, büyük paraların kazandığını filan anlatıyor. Yani sürekli Markaris'in romanlarında fonda daima uluslararası mesela işte kapitalizmden kaynaklanan, işleyişinden kaynaklanan daha zengin olmaya çalışan insanların işte toplum nezdinde çok temiz, pürüpak gözükürken arkada işte offshore hesapları üzerinden ya da kara para aklama üzerinden pek çok işler çevirdiklerini ve bu çevirdikleri işlerden dolayı işte bunun farkında olan, içeride olan birinin kalkıp bunun sorumlularını cezalandırması. Mesela Che İntihar Etti de hiç unutmuyorum. Katil kimseyi öldürmüyor. Katil öldüreceği kişileri intihara zorluyor. Ve karakterler genelde de şeyler, yani canlı yayında kamera önünde birden intihar ediveriyorlar. O yüzden işte ortada bir cinayet de yok esasında. Uzun süre bu dosyalar Haritos'a verilmiyor. Ama Haritos daha sonra bu dosyaları alıyor ve sonuçta aydınlatıyor. Batık Krediler'de keza aynı hikaye. Orada da yine bankacılık sistemi üzerine bir sürü işler dönüyor. Şimdi Haritos'u bu kadar özel kılan şey ne? Mesela Haritos şiddet uygulayan bir komiser değil. Yani işte bir ifade alacağı zaman ya da bir şüpheliyi yakaladığı zaman onunla bir odaya kapatıp baş başa kalıp ona şiddet uygulayarak ona bir şeyleri itiraf ettiren bir karakter değil. Keza mesela hani büyük hafiyeleri düşünelim. Hani böyle Sherlock Holmes gibi işte yerdeki sigara külünden, sigara izmaritinden, işte efendime söyleyeyim bir mektubun konduğu yerden, bir mektupta geçen bir ibareden cinayetleri çözen, aydınlatan böyle zehir gibi bir hafiye de değil Haritos. Hatta bir açıdan düşünürseniz genelde romanları okuduğunuzda göreceksiniz. Siz Haritos görmezken aşağı yukarı romanın üçte ikisini bitirdikten sonra son düzlüğe girdiğinizde siz genelde suçunla ilişkili olan karakteri hafif hafif çözmeye başlıyorsunuz. Fakat Haritos mesela o anlamda zehir bir hafiye değil, ısrarla göstergeleri genelde yanlış okuyor. Hatta romanın sonunda bütün olayı çözdüğünde de ben bunu nasıl unuttum, ben bunu nasıl gözden kaçırdım diye hayıflandığı anlar da var. O anlamda hani bir Komiser Maigret gibi, efendime söyleyeyim Sherlock Holmes gibi böyle zehir gibi bir hafiye tipi değil. Aksiyon dediğinizde Haritos hani böyle bir Mike Hammer tipinde de işte sokağa fırlayıp suçluları takip edip yakalayıp onlarla göğüs göğüse mücadeleye girişip işte yumruk yumruğa kavga edip ya da silahlı bir çatışmaya giren tipte bir aksiyon kahramanı da değil. Belki de bunun için Polisiye edebiyat tarihindeki ayrıksı dedektifleri bir tasnif etmek gerekir. Hani mesela bir tarafta işte Chesterton'ın Peder Brown'u, ondan sonra işte Conan Doyle'un Sherlock Holmes'u, Agatha Christie'nin Hercule Poirot'su, işte Simenon'un Komiser Magret'si. Bunlar genelde zehir gibi bir akıl yürütmeyle, argümantasyonlarla olayları ve ipuçlarını çok iyi yorumlayarak hikayeyi tamamlayıp ya da puzzle'ın bütün parçalarını bir araya getirerek olayları çözerler. Ama ne bileyim mesela daha Amerikan tipi dedektiflerde mesela Mike Hammer'da Mike Hammer hani yumruk yumruğa, silah, elinde silah, tabanca sokaklarda suçluları kovalayarak mesela olayı çözer. Bir de tabii çok biricik olan Borges'le Casares'in büyük babalarının soy isimlerinden takma isim yaratarak yarattıkları Bustos Domecq vardır biliyorsunuz. O Bustos Domecq de tam aksine hapishanede bir mahkumdur. Olayı çözemeyen yetkililer hücresine gelip ona hikayeyi anlatırlar ve olayı çözmesini isterler. Bustos Domecq de yine akıl yürüterek oturduğu yerden hiçbir aksiyona girmeden olayı çözer. Markaris'in Haritos'u bütün bunlardan daha farklı. O anlamda daha Yunan, daha Akdenizli. Yani nedir o? Mesela geçim sıkıntısı çeken, ondan sonra sürekli trafiğin içinde, Atina trafiğin içinde sıkışıp kalan, yani bir ifade almaya gidecek, sonra oradan işte emniyetteki odasına, ofisine dönecek, bir toplantıya katılacak. Bütün bunlar için Atina'nın o caddelerinde sıkışmış bir trafiğin içerisinde bir yerden bir yere ulaşmaya çalışarak sıcağın içinde, Atina sıcağının içerisinde, ter içinde kalan, sürekli bu stresle mücadele eden böyle Akdenizli bir karakter. Mesela boğazına düşkün, iştahı yerinde. O yüzden de bir takım sağlık problemleri var mesela. İşte kalbinde bir sıkıntı var. Ama işte gizli gizli sigarasını, kahvesini içen bir adam. Efendim söyleyeyim, karısı Adriani ile olan ilişkisi çok enteresan. Mesela Adriani'den korkuyor. Adriani'nin dırdırından korkuyor daha çok da. Bu yüzden genelde bir takım şeyleri Adriani'ye yakalanmadan, Adriani'ye hissettirmeden gizlice yapmaya çalışıyor. O da Markaris'in Haritos'a çok gerçek, bizden biri, tanıyabileceğimiz, yani sokakta karşılaşabileceğimiz ortalama bir figürden bir kahraman yaratıyor. Bu etkileyici. Tabii bu romanın fonuna dediğim gibi mesela biz işte geçtiğimiz 4-5 yıldır Suriyeli mültecilerden dolayı bir mülteci probleminin yavaş yavaş bilincine varıyoruz ama yani bunun bilincine varmamızın da hani ortaya bir sinema filmi ya da edebiyat eseri, bir roman, bir hikaye olarak da ürüne dönmüş durumda değil. Ama Markaris çok daha erken bir tarihte Yunanistan'a göç eden mesela Arnavutlar, Boşnaklar, efendim söyleyeyim Sırplar, hatta Orta Doğulular, bunları Afganlar mesela. Bunları çok güzel romanların içerisine, mesela Balkan Blues diye bir kitabı var. Kesinlikle tavsiye ederim. Yine böyle 9-10 hikayeden oluşan bir kitaptı. O hikayede mesela tamamen artık mülteciler üzerine kurulu bir hikaye kitabı. Bu mültecilerin işte Atina'daki yaşadıkları uyum süreci, intibak problemleri, işte mesela Yunancayı öğrenip öğrenememeleri, işte yaşadıkları mali sorunlar, onların bir takım işverenler tarafından sömürülmeleri, mesela ucuza çalıştırılmaları, onlara ucuza iş yaptırıp sonra da hak ettikleri paranın ödenmemesi ve o mültecilerin, çünkü mülteci dediğiniz adam da işte bir yerden bir yere gittiğinde beraberinde getirdiği bir takım şeyler var. Ne var? Mesela kendi mutfağı, kendi dili, kendi müziği ve tabii mültecilerle sürekli eşlenen, mültecilerin üzerine projekte edilen ve mültecilerin karakterinin ayrılmaz bir unsuru olarak görülen suçla olan ilişkileri. Yani mültecilerin nedense suç işlemeye meyilli olduğuna dair olan o müthiş ön yargı. Bunlar Markaris'in romanlarının içine sızıyor. Yani Markaris esasında çok toplumsalcı bir şekilde var olan mevcut bu liberal ekonomik düzenin, liberal ekonomik politik düzenin esasında nasıl aşağıdakilerin aleyhine, yukarıdakilerin lehine işlediği, nasıl ustalıklı büyük o ekonomik suç ağları kuran, kara para aklayan, offshore'la para kaçırıp paraları başka yerlere götüren o zenginlerin nasıl daha çok kazandıklarını ve aşağıdakilerin nasıl daha fazla kaybettiklerini romanların içerisine sıkıştırıyor. Bunu da bir polisiye roman formatında yazıyor. Ama bu polisiye romanı yine diğer türün içerisinde türün başka örneklerinden ayıran bir ayrıcalığı da bunu çok ince bir mizahla yapıyor. Markaris'in çok iyi bir mizah anlayışı var. Yani Haritos'u okurken sürekli tebessüm ediyorsunuz. Haritos'un evlilik üzerine, ondan sonra Yunanların gündelik alışkanlıkları üzerine, işte Yunan ekonomisinin Yunan politikacıları üzerine yaptığı bir takım gözlemler ve tespitler var. Mesela Yunanlı olmak nedir? Akdenizli olmak nedir? Efendime söyleyeyim, İşte trafik sıkışıklığı nedir? Mesela Atina'da çöpçüler greve gittiğinde Atina'yı nasıl her tarafın çöp sardığını, bunu yargılamadan, bir değer yargısı bildirmeden Haritos gibi sıradan bir polis memurunun gözünden bize anlatabildiği için Markaris çok büyük bir yazar. Yani hem ötekini, mesela mültecileri, toplumun alt katmanlarında ezilenleri, sömürülenleri, fakirleri romanının içerisine taşıdığı için büyük bir yazar, toplumsalcı bir yazar. Hem de bunu hiçbir değer yargısı bildirmeden, esasında taraf tutmadan ince bir mizahla anlatabilmesi büyük başarı. O yüzden Markaris'i ben okuduğumda çok etkilendim ve işte dediğim gibi bu üç kitabı okudum. Sonra iki tane sahaflardan bulup okudum. İki tane daha benim minnoş öğrencim Gökçe'nin bana bulduğu, yine sahaflardan getirip aldığı iki tane daha Haritos romanı var. Ama açıkçası Onları okumaktan ve bitirmekten korkuyorum. Yani bazen iyi okurların böyle itikatları vardır. Yani bir yazarın bütün metinlerini bitirmekten korkarız. Yani çünkü ona çok alışıyorsunuz ve bütün yazdığı her şeyi okursanız ve yeni bir şey yazılmazsa ya da çevrilmezse Markaris'ten mahrum kalma ihtimali var. Oysa tam bir stokçu mantığıyla iki romanını bir kenara koyup ya bunlar kötü gün için burada dursun, yarın bir gün Markaris'e bir şey olur ya da bir daha kimse kitabını basmaz. Bunlar benim emniyet sübabım olarak burada elimin altında dursunlar, acil durum çantası gibi. O yüzden Markaris'in böyle iki tane okumadığım kitap var. Ama çünkü başlayınca bırakmanız mümkün değil. Yani Haritos öyle bir şey ki günde 300-400 sayfayı çok rahat okuyabiliyorsunuz ve bu üç kitabı muhtemelen 2 ya da 3 günde okuyacaksınız. Eğer polisiye seviyorsanız Markaris sizi baştan çıkaracak. İşin tuhafı, Markaris bu arada, Markaris buralı bir yazar. Yani Markaris 1937 Heybeliada doğumlu. Hatta Heybeliada'da eğitim görmüş bir İstanbullu bir Rum esasında. Bir de yine şeyi söyleyeyim biyografik bilgisi olarak bu ünlü Yunan yönetmen Angelopoulos'un filmlerinin senaryolarında yazan adam Markaris. Markaris'in maalesef ben katılamadım. Geçen senenin sonlarında Aralık gibi İstanbul'a geldi. Hatta kitaplarından birisi benim için imzalıdır. Bir öğrencim oradaydı, o etkinliğe gitmiş. Markaris'e imzalattı kitabı. Markaris çok güzel Türkçesi olan, Türkçeyi bilen, çok güzel de Türkçe konuşan birisi. Evet, imzalı olan şu. Markaris'ten imzam var. Benim için imzalamıştı bunu. <laughs> Ben orada değildim ama. Bu kadar bizden olan, bu kadar bize yakın olan bir yazarın kitaplarının yazdığı sırayla, yani o Haritos'un ailesinin ve kendisinin gerçek zamanlı hikayesinin sırasıyla, kronolojik olarak o sırayla basılamaması. Şu üç kitabının dışında şu anda kitaplarının baskısının olmaması da bence çok acı, ironik ve bizim esasında dünya edebiyatıyla ilişki kurmakta ne kadar başarısız ve özensiz olduğumuzun da ispatlarından bir tanesi. Çünkü hani Markaris Amerikalı değil, Markaris Alman değil. Markaris İstanbul doğumlu, Yunanlı, bizden olan, Akdenizli, bizim gibi yaşayan, bizim yediğimiz, içtiğimiz şeyleri yemeyi içmeyi seven, bizden birini ünlü bir karakter haline getiren başarılı bir yazar ama onunla bile ilişki kurmakta, onun metinlerini eksiksiz bir sırayla Türkçe'ye aktarabilmekte çok başarılı değiliz. Bu da belki de buradan bütün yayın evlerine bir imdat çığlığı gibi gitsin. Yani inşallah Markaris'in baskısının olmadığı kitapları da yakında yeni baskılarını görebiliriz. Ama benim size tavsiyem, Markaris okuyun. Markaris'in mizahını, Markaris'in toplumsal gerçekçiliğini çok seveceksiniz. Hem polisiye roman okuyacaksınız. Mesela bu korona günlerinde eve kapandıysanız ve sıkılıyorsanız Haritos çok iyi bir size ev arkadaşı olabilir. Çok iyi bir vakit geçirmek için size sohbetiyle, muhabbetiyle, hikayeleriyle evdeki sıkıntınızı sıkıntı olmaktan çıkarıp hayatınızı renklendirebilecek bir yazar olabilir. Haritos böyle bir kahraman olabilir. Eğer edinirseniz tavsiyem şudur. Şu sırayla okumayı unutmayın. Birincisi Alan Savunması, ikincisi Che İntihar Etti, üçüncüsü Batık Krediler. Bir dahaki yazar çekiminde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hijyen kalın, evinizde kalın ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.